Çekiyorum başkanım. Bozmuyoruz. Tamam başkanım.
Başkanım, Köprübaşı'nın esnafında teşekkür ediyorum. O proje çok güzel oldu.
De diğer taraftan da insanlara da faydalı bir iş yaparsınız. İnsanlar sizlerden alışveriş yaparak bir ihtiyacını giderir.
Ağlama, ağlama, üzülürüz, ağlama, ağlama. Ağlarsan Sen ağlarsan bak üzülürüm.
Ama Ağlamayacağım.
Sen güçlü birisisin. Bu, bu sevinç.
Ağlamayacağım. Vatanım ve milletim için ağlamayacağım.
En çoklar arasında yok muymuş?
En çokları arasında <laughs> var tabii ki ama ilk sırayı bu yıl evet Alparslan'a bırakmış.
Kaptırdı. En çok tercih edilen isimlere bak.
Geçtiğimiz yıl altı Şubat'ta çok hepimizin yüreğini dağlayan önemli bir depremle uyanmıştık ve on bir şehrimizde depremin çok ciddi anlamda oluşturmuş olduğu bir sonuç ortaya çıkmıştı. Ve biz de altı Şubat depremin hemen akabinde belediyemiz olarak da çok ciddi çalışmalar içerisine girdik. Zira Tokat'ımız da deprem kuşağında olan şehirlerden bir tanesi. Haliyle hem vatandaşımızdan gelen bu noktadaki talepler hem de buradaki bir belediye başkanı görevimizin bize vermiş olduğu sorumluluk neticesinde bizler de Tokat'ta da önümüzdeki yılların hem depreme dayalı önlem alma, hem depremle ilgili başa çıkabilecek bu anlamda çalışmaları yapma, hem de konutlarımızın, mahallelerimizin de dönüşümlerinin, kentsel dönüşümlerinin sağlanması anlamında önemli bir çalışma içerisine girdik. Ve bununla ilgili de şehrimizin özellikle on tane mahallesini öncelik olarak ehemmi görerek bunlarla ilgili çalışmalarımızı başlattık. Şu ana kadar bu on mahallemizde dört bin beş yüzden fazla hanemizi tespit ettik. Ve bu haneleri tek tek kaç katlı, kaç metrekare, binaların niteliği, betonarme mı, ahşap mı, bütün bunlarla alakalı şu anda bütün verileri toparladık. Ve önümüzdeki seçimin hemen akabinde de inşallah da çok hızlı bir şekilde de bunların dönüşümünü de başlatacağız. Ama bu arada da boş kalmadık. Bu bir yıl içerisinde de yine önemli çalışmalar yaptık. Ve şu anda ilk etapta da yetmiş iki tane yeni daire yaparak da dönüşümün de önünü şu anda açmış bulunmaktayız. Bununla ilgili de ihale sürecimiz de hali hazırda devam ediyor.